Ameliyathane hemşireliği eğitimi sonrası sertifika töreni düzenlendi. Kırşehir Eğitim ve Araştırma Hastanemizde düzenlenen ameliyathane hemşireliği eğitimi sona erdi. Eğitim sonrası İl Sağlık Müdürümüz Doktor Ertan Değirmencioğlu'nun da katılımı ile sertifika töreni düzenlendi. Törende konuşma yapan İl Sağlık Müdürü yapmış olduğu açıklamada, kıymetli eğitimcilerimiz, kursiyerlerimiz göreve geldiğimizden bu yana her alanda olduğu gibi hemşirelikte de branşında uzmanlaşmış personellerin sayısının her geçen gün çoğalması, hastanelerimizde hizmet kalitesinin daha da artması için büyük gayret ve çaba sarf etmekteyiz. Ameliyathane hemşireliği eğitimlerimizin hasta memnuniyetine de olumlu yansıyacağını bilmekteyiz. Bu eğitimlerimizin amacı hemşirelikte hizmet kalitesini yükseltmek ve alanında yetkin ameliyathane hemşiresi yetişmesine katkı sağlamak. Hemşirelerimizin görevlerini etkin ve verimli bir şekilde yürütecek bilgi, beceri ve tutumları kazandırmaktır. Sağlık tesislerimizde sunulan sağlık hizmeti kalitesini arttırmak için bu tarz eğitim programlarına devam edeceğiz. Eğitime sundukları desteklerden dolayı eğitimcilere ve kursiyerlere ayrı ayrı teşekkür ediyor, sertifika almayı hak eden tüm kursiyerleri tebrik ediyorum dedi. Konuşmamın ardından İl Sağlık Müdürümüz Doktor Ertan Değirmencioğlu, Hastane Başhekimi Doçent Doktor Süleyman Ersoy, Başhekim Yardımcıları Doçent Doktor Bilal İlhan Bey, Doktor Öğretim Üyesi İbrahim Üntan, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü Emine Başdoğan, Kalite ve Destek Müdürü Muammer Gül, Müdür Yardımcıları Halil Doğan, Murat Olgun tarafından eğitimi başarıyla tamamlayan katılımcılara teşekkür belgeleri takdim edildi.